Sinan Bozkurt! Sinan Bozkurt!
Nasılsın?
Sinan Bozkurt! Sinan!
Broşür dağıtmaya geldik. Gelsin bir broşür, bir fotoğraf şuradan geçsinler. Evet. Bir de fotoğraf. Buyurun. Evet, çekin tut. Nasılsın? İsmin ne? Bu da senin ismin. Muhtarım nasılsın?
Bir dakika.
İyi misin? Sağ olun. Tamamdır, buyurun. İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Daha da iyi olacak mıyız?
Tabii tabii.
<laughs> Şöyle.
Babam size çok selam. Alemde geldi.
Sen oy kullanıyor musun?
Evet, ben ilk oyumu size kullanacağım başkanım.
Duymadım.
İlk oyumu Sinan Oğan'a kullanıyorum. İlk oyumuz Sinan Oğan'a.
Emin olunuz, inanılmaz bir ilgi alaka var ve biz hedeflediğimiz gibi bu hafta 12-16 bandını rahatlıkla yakalayacağız. Son düzlüğe girdiğimizde 30'u aşıp ikinci tura kalmak istiyoruz. Başlangıçta bizi ciddiye almadılar. Başlangıçta bize ya bunların kadroları yok dediler, bunların gücü yok dediler, bunların parası yok dediler, bunlar yapamaz dediler, imza toplayamaz dediler. Ama unuttular ki mesela bütün panolarda Kılıçdaroğlu ve Erdoğan'ın fotoğrafı var. Ama insanlar bunu görünce ne yapıyorlar biliyor musunuz? Gidiyorlar matbaadan bizim fotoğraflarımızı basıp arabalarına asıyorlar, evlerine asıyorlar, iş yerlerine asıyorlar. Yani biraz önce arkadaşları gördünüz, fotokopiyle çoğaltmışlar. Neredeydi? Şu fotokopiyle çoğaltılan, yani bizim arkadaşlarımız fotokopiyle çoğalttıkları bu tür küçük şeyleri, afişleri elleriyle tutup gezdiriyorlar. Bunlar çok kıymetli ve bunlar çok kalıcı, siyasette kalıcı şeyler. Saman alevi gibi yanıp sönen bir hareket olmadığımızı, tam tersine Türk siyasetinde kalıcı ve yön veren bir hareket olduğumuzu gördük. Biz bu şekilde devam ettiğimiz takdirde ikinci turu bizim göreceğimiz yönünde çok ciddi bir veri ve doneye artık ulaşmış bulunuyoruz. İnşallah ikinci tura biz kalacağız. Sadece ve sadece bizim önümüzde keşke biraz imkanlarımız olaydı ve keşke bir ay daha olaydı. O zaman açık ara birinci turda biz bu işi çözerdik diye düşünüyorum. Arkadaşlar birkaç cümle de bu seçimlerin güvenliğiyle ilgili konuşmak istiyorum. İki tane önemli husus ön plana çıkıyor. Biz ilk günlerden beri şunu söylüyorduk. Diyorduk ki HDP ve Hüdapar'ın Türk siyasetine eklemlenmesi tesadüf değildir. HDP'yi Millet İttifakı'na, Hüdapar'ı Cumhur İttifakı'na eklemleyerek Türk siyaseti ve Türk milleti bir iki taraflı kıskaca alındı ve bu kıskaçtan kurtulması çok kolay gözükmüyor. O sebeple milli güçlerin, zinde güçlerin bir araya gelmesi, Türk milletinin vatansever unsurlarının, Türk milliyetçilerinin, Atatürkçülerin, ulusalcıların, vatanperverlerin, kuvayi milliyecilerin kendinizi nasıl adlandırıyorsanız adlandırın, bir araya gelmesi önemlidir. Başlangıçta bu söylediklerimiz tam olarak algılanmıyordu ama zaman geçtikçe Sinan Oğan'ın bu konudaki uyarılarının ne kadar haklı olduğu anlaşıldı. Daha dün Mithat Sancar çıktı, dedi ki HDP Türk siyasetinde kilittir. Biz bu kilit rolümüzü çok akılcı bir şekilde kullanacağız ve başta PKK elebaşı Öcalan olmak üzere diğer PKK hedefleri için bu kilit rolü kullanacaklarını söylediler. Hüdapar'a baktığınızda Hüdapar'ın da daha şimdiden provokasyonlara başladığını görüyoruz. Trabzon'da Hüdapar'ın provokatif birkaç girişimi olduğunu yakından takip ettik ve buradan Hüdapar'ı da HDP'yi de uyarıyorum. Aklınızı başınıza devşirin. Seçim öncesinde Türkiye'yi gerecek hiçbir faaliyette bulunmayın. Eğer Türkiye'de sandık sonuçları birbirine çok yakın olursa arkadaşlar korkarım ki HDP ve Hüdapar üzerinden bir provokasyon tezgahlanması amaçlanıyor. Biz buna müsaade etmeyeceğiz. Biz bu milleti, bu devleti, bu ülkeyi sokakta bulmadık. Türk milliyetçileri ve Türk devletinin nasıl doğru ifade edeyim ki yanlış algılanmasın. Türk devletine bağlı Türk milletinin sağlam zihindeki sağlam güçleri Türkiye Cumhuriyeti'ni her daim savunacaktır. Hiçbir çatışmanın ortasına biz Türkiye'yi bırakmayacağız. Kimin Türkiye üzerinden bir çatışma çıkarma hedefi varsa bu hedefinden vazgeçsinler. Buradan başta Süleyman Soylu'ya seslenmek istiyorum. Senin görevin bu ülkenin güvenliğini sağlamaktır Süleyman Soylu. Senin görevin bu ülkedeki demokratik seçimleri daha seçim yapılmadan FETÖ darbe girişiminin bir benzeri gibi darbe girişimi adlandırmak değildir. Eğer 14 Mayıs darbe girişimi ise sen hangi yüzle gelmiş milletvekili adayı olmuşsun? Eğer darbe girişimi ise bu, Cumhurbaşkanı Erdoğan bu seçimlerde ne arıyor? Darbe girişiminin bir parçası mıdır? Ve Sayın Erdoğan'a da sesleniyorum. En son yaptığı açıklamayı son derece tehlikeli buluyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasal kurumlarını töhmet altında bırakan Ve seçim sonuçlarını daha şimdiden tanımayacağını söyleyen Sayın Erdoğan ateşle oynamaktadır. Kimse ateşle oynamasın. Biz bu ülkeyi sokakta bulmadık. Bundan sonra Türk milliyetçileri, vatan evlatları hiç kimsenin bu ülkeyi bu tür çatışmalara çekmeye hakkı yoktur. Biz buna müsaade etmeyeceğiz. Seçim günü de Ankara'da olacağız. İnşallah seçimin sürprizini Sinan Oğan ve Ata İttifakı yapacaktır. Ve Ata İttifakı'nın bugün burada olduğu gibi milletvekilleri de meclise girecektir. Hem biz milletvekilleri boyutunda mecliste sürpriz yapacağız, hem de Cumhurbaşkanlığı boyutunda 4 Cumhurbaşkanı adayı içerisinde sürpriz yapacağız. Bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Dün birisi hal ziyaretinde bana ilginç bir şey söyledi. Sonra bunu birkaç yerden daha duydum. Şimdi bizi destekleyen bir kitle var. Solun %25'lik bir kitlesi standart. Siyasal İslamcıların bir o kadar, HDP'nin %10, %30'luk bir Türk milliyetçisi Atatürkçü kitle var. Ancak bu kitle bizim yanımızda ve inşallah bu kitle bizi ikinci tura bırakacak. Ancak tek Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan'dır ki Kılıçdaroğlu'na oy verilmediği takdirde Kılıçdaroğlu seçmeninin ikinci tercihi Sinan Oğan'dır. Erdoğan'a oy verilmediği takdirde Erdoğan'ın seçmeninin ikinci tercihi de Sinan Oğan'dır. Türk milliyetçilerinin birinci tercihi Sinan Oğan'dır. Bu bize ne gösteriyor? Bu Türkiye'de aslında bu kamplaşma siyaseti, bu para siyaseti bir tarafta olsa en donanımlı, en genç, en halkın içinde Cumhurbaşkanı adayı olarak halkın mutlak çoğunluğunun güvendiği aday aslında Sinan Oğan'dır. Tek Cumhurbaşkanı adayıyım ki ben bütün diğer 3 Cumhurbaşkanı adayının tabanının hem ikinci tercihim hem de sıcak baktığı bir adayız. Bu demektir ki bu maya tutmuştur ve bu maya gelecekte Türkiye'yi yönetecektir.
Bozkurt Sinan! Bozkurt Sinan!